Merhaba arkadaşlar, bugün size beraber yeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, Among Us Among Us animasyonları izleyeceğiz. Kameramı açayım da. Dur, en son çok büyük yapmıştım. Bir saniye. Ee, tamam, büyüklüğü böyle iyi. Yok. Şöyle alalım. Tamam. Arkadaşlar, animasyonumuza geçelim o zaman. Among Us.
Hadi bunu yapabilirim. Sadece birkaç göktaşı vuracağım, o kadar. Son görev bana kaldı. Taskların bitmesine de gerçekten çok az kaldı.
Türkçe dublaj bu arada.
Ghostların hepsi de görev yapmış. Bütün olay tamamen bende bitiyor. Birkaç göktaşı daha vuracağım sadece. Ve imposter'a karşı zafer.
Üf. Adam yapıştırdı. Imposter yapıştırdı. Oradaki ninja mıydı yalnız? Bölüm iki bu. Bu arada adamların serisinin ikinci bölümü.
Amına koyayım, hep crewmate ben oluyorum ya. Bir kere de bir imposter olayım arkadaş ya.
Birinci bölümden şu mor öldürdü sanırım kırmızıyı.
Geçen sefer sen öldürdüm diye ne ağladın ya? Lan ne alakası var gerizekalı. İlk elden oylamayla attılar seni. Sen bir şey yapmadın ki, bütün işi ninja yaptı. Mal.
Motorama suku.
Efendilik arıyorsan git Barbie giydirmece oyna kardeş, nedir yani? Oğlum bu devran dönmeyecek mi? Ben imposter olmayacağım mı? O zaman göster. Kardeş sen çok haklısın da benim boş muhabbete alerjim var. Yürü Ninja gidelim, boş ver şimdi sen onu. Orareva çok soktu çek. Kanka sen konuşmasan daha iyi be. Eh, belki de bu gerizekalı haklı galiba.
Hayırdır ya kırmızı? Fuck buddy'ne aşık olmuş gibisin, böyle bir dertlisin ya, hayırdır?
Aa merhaba centilmen adam. Ya
Bir saniye. O ne dedi? O ne dedi bir saniye?
eh, belki de bu gerizekalı haklı galiba.
Hayırdır ya kırmızı? Fuck buddy'ne aşık olmuş gibisin, böyle bir dertlisin ya, hayırdır?
Aa merhaba centilmen adam. Ya hiç sorma gerçekten. Ben çok beceriksizim galiba. Crewmate oluyorum hemen ölüyorum. Imposter oluyorum hemen yakalanıyorum. Herkes benimle taşak geçiyor.
Ayıp ya, bunlar var ya, bunlar siber zorba, siber zorba bunlar var ya.
Aa, merhaba benim adım Payır.
<laughs> mister Cheese o arkadaşlar.
Ya kusura bakma kırmızı kardeş ya, bu ırzı sevdiğim bütün söyleyeceklerimi unutturdu bana.
Turuncu olan Türkçe anlamı peynir. mister Cheese o.
Siber zorbalık diyordun. Kötü bir şey diyordun.
Evet yani her kim siber zorbalık yapıyorsa çok yanlış bir şey yapıyor.
Hmm, tamam. En iyisi sen bana oyundaki kişileri tanıtsan süper olur.
Aa bak bu çok güzel bir fikir işte. Sen zaten Stoner ve Kaptan'la oynamıştın daha önce değil mi?
Ha evet, onları ilk bölümden hatırlıyorum.
Bölüm mü?
Ee, şey sen bana bakma, boş ver.
Sıradaki kişinin adı da anne. Anaların anası. Rol yapmayı biraz fazla ciddiye alıyor da.
Aman kavga etmem kuzum. Olan sana olur bak.
Sıradaki adam da gerizekalının önde gideni osuruk diyoruz biz ona. Osuruklu göte arpa ekmeği bahaneymiş. Sonraki oyuncumuzun adı da Gubur. Ee, Gubur. Gubur işte yani. Gubur.
Bu kadar denyoyu istesem böyle toplayamazsın.
Al benden de o kadar.
Herkes yerine alsın, bizim dizi başlıyor. Kaptanınız şov yapacak şimdi.
E, yap da göreyim o zaman. E, yap da göreyim. Bir saniye. Heh. Imposter mister Cheese de player oldu. Oyuncu oldu. Imposter ya, görevler gözükmüyor onda.
Hadi oğlum kırmızı, bu işi yapabilirsin.
Neyi yapıyorsun lan kırmızı?
Ha şey e, bu kart görevi var ya hani sürekli geçirmekte zorlanıyorum da bu sefer yapabilirsin dedim kendime.
Aynen o görev çok cinsi ya.
Ama araba benim adım Peynir.
Oğlum ben sana olur olmadık yerde konuşma demedim mi? Şimdi ben senin sıfatını tipini sevmez miyim ha? Ben sana kaç kere söyleyeceğim konuşma diye.
Yeter ulan yeter! Benim adım Peynir! Sikerim talağını senin! Öldü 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 öldü. Bay Peynir kil aldı.
Ya <laughs> çok komik ya.
Öldürdü gören var mı acaba?
Ona kogana koma Alexander Sixalandır Tutskiyan çek.
Kardeş ne diyorsun amına koyayım dediğin gibi. Ama ben üstün hislerime dayanarak şunu diyebilirim ki bu arkadaş galiba katilin kim olduğunu bilmiyorum demek istedi.
Maalesef küfürlü arkadaşlar. O taraftan kusura bakmayın maalesef.
Bir dünyaya çocuk getirdim, ne kadar zor olduğunu bilemezsiniz.
Ben değilim birader, baştan söyleyeyim yani.
Aynen biz Stoner'la arkada bir şeyler yapıyorduk da.
Sese bak oğlum.
Ee, peki madem siz değilsiniz o zaman şüpheli bir şey görmediniz mi?
Bak biz kaç saattir toplantıda konuşuyoruz, kırmızı hep susuyor. Bak senin çok şüpheli hareketlerin var. Sen... Ee, ben de ninja gibi havalandırmayı kullanmak istiyorum ama. Nani?
Allah ninja katil bas bas koy amına koy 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 koy.
Anlıyorum Goober ama kimseyi kanıtımız olmadan uçuramayız. O yüzden oylama yapmalıyız. Burası medeni bir toplum. Herkes ay derse göndeririz. Kabul edenler?
Tutski koyama.
Ninja gitti. Ninja was not the in, an imposter. Ninja imposter değil, katil değil.
Arkadaşlar Ninja imposter değil ama benim şüphelendiğim birisi var, mister Cheese. Çünkü Vent'ten geçtiğini söyledi Ninja'nın ama.
Ya bırak, nerede onda o beyin, kesin yanlış görmüştür, gözünü sikeyim onun.
Birader onun kafasında beyin yerine peynir var. Peynir dolu.
Allah çocuklarıma vermesin, çok gerizekalı.
Ya o mu imposter olacak amına koyayım, güldürmeyin beni ya.
Cheese delirdi.
Iy, çok pis kokuyor ya. Bıçağı. <laughs> mister Cheese de gitti. İm- Imposter çıktı adam. Bıçağı olan kişi katil çıkar abi.
Ee, galiba peynir kafayı biraz fazla küçümsedik.
Burada bıçak çekin, çekmek yok. Masumlar hariç herkes bıçak çekebilir burada.
Hadi oğlum kırmızı. Birkaç kişi kaldı. İlk kelime almanın zamanı çoktan geldi de geçiyor bile. Evet.
Aha.
Hem de yalnızmış. Mükemmel fırsat.
Aha. Anne gidiyor mu?
Şimdi onu bıçaklayabilirim.
Aa merhaba Kırmızı, nasılsın? mister Cheese'i gördün mü? Herkesin içinde Cooper'ı öldürdü. Terbiyesiz. Hiç terbiye almamış bunlar ya.
Aa evet evet ya.
Herkesin içinde cinayet işlemek nedir ya? Burada çocuklar izliyor ya. Hangi şerefsiz, hangi alçak, hangi pislik böyle masum insanları, hangi orospu çocuğu öldürebilir acaba?
Tabii şimdi öyle deyince hani tam olarak...
Haklı aslında haklı.
Timmy'yi böyle şeylerden hep uzak tutuyorum.
Haklı.
Psikolojisi çabuk bozuluyor onun. Ayrıca kendisi beyzbol yıldızı olacak. Bak resmine.
Öyle
O şimdiden daha bir süperstar.
Çok tatlı.
Birazdan da sünnet fotoğraflarını göstereceğim. Babası onun kalkmış ve inmiş halinin değişik fotoğraflarını çekti.
gerçekten güzelmiş.
Bak bu da benim ufaklığım.
Sünnet o Among Us'lar sünnet oluyor mu oğlum?
Anne akucuk kukucuk yap bakayım amcaya. Selam ver bakayım amcaya. Pipini göster bakayım. Annem ne kadar tatlı değil mi?
Sevmesem acaba? Ee, ben benim şu an işim var da ben görevlerimi yapmayı unutmuşum.
Birader kaptan sürekli benim etrafımda dolanıp dolanıp duruyor. Ben bu adamdan acayip kıllanmaya başladım.
Hadi ya. Ben de beraber takılıyorduk sanıyordum. Çok ayıp ediyorsun.
Savunmanı yap kaptan kardeşim, yoksa senin için kara görünüyor ha ona göre.
Çünkü görevlerimi bitirdim, tamam mı? Görevlerimi bitirdikten sonra Stoner'ın yanında gezdim.
Bir saniye yanlışlıkla oldu.
İşim bittikten sonra böyle bir yakışıklı adamın etrafında gezmek sorun olmamalı bence.
Tamam.
Evet millet, kaptanı oyluyoruz, ne diyorsunuz? Ay.
Ay amına koyayım.
Kaptan da gitti. Imposter değil.
Tamam birader, bakma öyle öyle ya. Kaptan değilmiş, ne yapabilirim yani? Among Us oynaya oynaya iyice paranoyak oldum ben de. Her şeyden nem kapıyorum. Şu ana kadar gerçekten çok iyi gittim. Sadece birkaç kişi kaldı. Onları da haklarsam imposter kazanabilir. Aa, osuruk çocuk. Sen çok komiksin ama seni öldürmem lazım.
Kafa gırtlak.
<laughs>
Hayırdır neye gülüyorsun birader?
Aa, şey, bu osuruk yok mu, osuruklu çocuk, ona çok gülüyordum da.
Ha, o herif tam kafa birader. Neyse ben görevimi yapmaya gideyim.
Şey e, bak istersen e, sen görevlerini yapmadan önce beraber bir güvenlik odasına gidelim ha, ne dersin?
Neden ki ne?
E, kameralara falan bakarız, belki ventten giren falan olur ha.
Ha olur bak mantıklı.
Oh!
Şimdi saklanma zamanı. Hop. Hey, Allah belanızı versin. Söyle ablacım. Reaktörün orada iki tane ceset gördüm. Bir şey gördün mü peki? Hayır ama biri ventten girdi, sesini duydum. Ee, kesin mavi yapmıştır. Lan ne alakası var? Ben haritanın diğer tarafındaydım kardeşim ya.
Niye mavi dedin ki şimdi durduk yerde?
Ee, güzel soru. Şöyle açıklayayım. Ne kem kim yapıyorsun birader? Sensin işte. Yo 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 hayır hayır ben değilim.
İki kişi, bir imposter bir masum kala e, oyunu imposterlar
Bakmadır. Seni navigasyonda yalnız görmüştüm. Impostor olsam seni öldürebilirdim.
Aa evet, hakikaten doğru.
kazanabiliyor.
Sana inanıyorum kırmızı. O zaman kimi göndereceğimizi biliyoruz.
Lan hiç ne oluyor? Bir dakika. Aferin kırmızı, onların işlerinden geç. <laughs> Yani şey <laughs> e, ben e, <laughs> e, ben böyle oyunun amına koyayım ya.
Allah! <laughs>
Merhaba, benim adım Peynir. Ya sen de bir sus be birader.
Çok iyi olmuş ya. Vallahi çok iyi olmuş. Çok güzel bir animasyondu gerçekten. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. otuz abonede özel video yapmayı düşünüyorum. otuz abone olduğumuzda yakın bir zamanda gelecektir. Neyse, görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.